Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Zat-ı Zülcelali vel İkram Allahu Azze ve Celle arşın ağırlığı, kelimeleri sayısı ve mahlukatı adedince şükürler olsun ki bize insaniyet keremi, İslamiyet şerefi ve sayısız nimetleri bahşetmiş. Ve bize lütf edeceği nimetler için de ona sonsuz hamdü senalar olsun. Mahlukatın en iyisi doğruya rehberimiz, önderimiz Resulullah'a, kardeşleri bütün enbiyaya, ehli beytine ve ashabına yer ve yedi gök dolusu salat ve selam olsun. Size şöyle bir soru sorulsa, bir kum tanesi mi ağır yoksa Everest dağı mı? Ya da bir saniye mi uzun, bin yıl mı uzun? Ya da bir mi çok, trilyon mu çok? Elbette ki karşınızdakini tanımıyorsanız bu soru soranın aklından zoru olduğunu düşünür, ona gülersiniz. Dünya ve ahiret kıyaslaması öyledir. Belki de daha fazladır. Dünya yüz yıllık kısa bir ömür, ahiret ise trilyonlar değil, katrilyonlar değil, sonsuz, ölümü olmayan ebedi bir hayattır. Yani aradaki fark uçurumdan da ötedir. O halde eğer dünya ahirete göre bu kadar önemsizse, dünyada olmamızın anlamı nedir? Evet, anlamı ahiret hayatının kazanılma fırsatının olduğu yerdir. Ve hayat bir imtihandır. Ahiret, ahiret dünyada yaşadığımız ömürle kazanılacaktır. Kişi kısacık ömründe bütün bir hayatını ahirete sermaye yapabilir. İki şartla: bir, imanlı olmak; iki, hayatını İslam'a göre yaşamak. Hayatını İslam'a göre yaşamanın iki cenahı vardır. Birincisi Allah Azze ve Celle'nin yasaklarından kaçınmak, yani haramları işlememek. Başında küfür olan yasakların dan yasakların adam öldürme, zina etme, kumar oynama, içki içme, iftira atma, faiz yeme, yalan atma ve bir sürü ayrıntıları kitaplarda geçen haramları işlememektir.
Buna İslam literatüründe takva denilmektedir. Eğer bir Müslüman Allah Azze ve Celle'nin koyduğu yasakları işlemiyorsa o muttakidir. İslami yaşamanın ikinci cenahı ise Allahu Tebareke ve Teala'nın emirlerini yerine getirmektir. Yani e, yapılması zorunlu olan farz, e, örneğin namaz, günde beş vakit namaz, yıl, yılda bir defa Ramazan orucu, ömürde bir defa hac ve malı olan için yılda bir defa zekat. Ee, diğer bunun artısı kişinin ahiret ticaret kazancını artırması için e, yapacağı sünnetlerdir. Eğer e, bir Müslüman Allah Azze ve Celle farzlarını ve sünnetleriyle beraber yerine getiriyorsa o kişi salihtir. E, madem madem her gün bir fırsattır, e, akıllı olan odur ki e, ahireti düşünerek yaşamına yön versin. Çünkü hayat tekrarı olmayan e, bir yaşamdır. Yani kişi ikinci defa dünyaya gelmesi söz konusu değildir. O halde var gücüyle ahiretini kazanmaya, İslam'ını yaşamaya bakmalıdır. Doğruyu yanlıştan ayırt etme durumunda olan insanın buna uyması en akıllıca olanıdır. Kişinin İslam'ı yaşamadaki bir diğer güzelliği de her ne kadar e, ahiret için e, İslam'ını yaşıyorsa da ama bu dünyadaki güzel yaşamaya da tesir etmektedir. Yani komşusuna iyi davranan, e, insanları insanları güler yüzle karşılayan, e, insanlara zarar vermeyen e, bir insan ve çevresine zarar vermeyen bir insan bundan daha güzeli ne yapabilir ki? Yani Allahu Tebareke ve Teala'nın insanlara yaptırmak, yaptırttığı emir ve koyduğu yasakları uygulamak dünyasını da nizam, intizam, güzellik ve huzura kavuşturmaktadır.
Basit bir misalle şöyle olayın güzelliğini ifade edelim. İslam Müslümanlar arası kardeşliği tesis eder. Bir ülkede değişik milletlerden insanlar yaşıyorsa bunun kadar etkili başka ne olabilir ki? Bütün müminler kardeştir ve bir araya gelmelidirler. Irkın veya dilin herhangi bir ehemmiyeti yoktur. Ve geçmişte bu uygulama meyvelerini güzel bir şekilde vermiş. Örneğin bir Osmanlı İmparatorluğu altı yüz yıl devam ederek etmiş ve e, onu, tebaalar, Osmanlı tebaası kendisini Müslüman görerek e, herhangi bir sıkıntıya düşmemiştir. Ya da kişi ve devlet arası münasebette Allah Azze ve Celle mukaddes kelamında Allah Azze ve Celle uyun, Resulullah'a uyun ve sizden olan ul emre uyun fermanıyla devlet reislerine itaati emretmektedir. Yani bir devletin vatandaşından bundan daha üstte isteyeceği ne olabilir ki? Ve bütün bir e, politikaları bunu tesis etmeye dönük değil midir? E, yani kişi İslam'ını yaşamakla hem ahiretini kazanmış olacaktır ve hem de dünyasını imar edecektir. Ee, ne mutlu Müslüman olana. Ee, sözün başına da dönersek, ahiretin dünyaya göre ehemmiyetine binaen Allahu Tebareke ve Teala yüz yirmi dört bin enbiyayı e, insanlara yollamış e, ve bu e, peygamberler Allah Azze ve Celle insana tanıtırmış, tanıtırmışlar ve insanların yönünü ahirete çevirmişlerdir. Ee, dileğimiz ve tavsiyemiz e, bütün insanların e, sonsuz bir yaşamı hesaba katarak dünyadaki davranışlarında ona göre hareket etmeli. E, hem iç huzuru, hem toplum huzurunu, hem e, kabirde geçireceği hayatı, haşirde e, ki e, sıkı, e, olabilecek sıkıntıları atlatmayı ve finalde cennete gitmeye, gitmesi için e, İslam'ı yaşamayı kendisine düstur e, etmesidir. E, Allah Azze ve Celle dinimizi e, Allah Azze ve Celle'nin rızasına ve Resulullah'ın rızasına uygun bir şekilde yaşamayı nasip ve müyesser etsin. Amin.